Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte yan hesabım olan Ayaz Game T R New hesabına tabii ki de gene paket açılımı yapacağız. Yani e, La Liga, La Liga diyorum. Serie A Tots'un oyuncuları çok güzel arkadaşlar. İkonlarda olsun. O kadar güzel ki ama iyi ihtimalleri düşürmesi bizim canımızı sıkıyor tabii ki de. Umarım yani bugün çok şanslı oluruz ve çok güzel oyuncular çıkartabiliriz. Sizler şu ana kadar herhangi iyi bir oyuncu çıkardıysanız lütfen yorumlar kısmına yazın. Ayaz abi ben bunu çıkardım deyin ve hype'larınızı kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı hype'larsanız bizim için de çok çok güzel olur arkadaşlar. O yüzden güzel desteklerinize de açıkçası ihtiyacımız var. İlk başta buradaki iki bin beş yüzlüklerden biraz harcayacağız haliyle arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. doksan yedilik doksan abi iyi oyuncu gelmedi. Borja Iglesias geldi. Paket açılımına gideceğiz. Biliyorsunuz etkinlikleri de elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum zaten arkadaşlar ama ya vakit buldukça diyelim. Gene doksan yedi ya. Yani buradan akıl alır gibi değil arkadaşlar ya. Ya ne o fişten verdi ne yüksek genli oyuncu verdi. Yani çok garip. Ya bir on beşi verdi ama ya bunu çok daha fazla olması lazımdı. Biraz can sıkıcı olduğunu ifade edebilirim. Hemen şuradaki uzatmalar hediyemizi alalım. Arkadaşlar dediğim gibi etkinlikleri peyderpey oynamaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadarıyla. Burada bingo'da iki tane var. Bunları bir tamamlayalım abi. Çok fazla oynayamadım ya, açık söyleyeyim. Ee, bu aralar biraz yoğundum kurumda. Ondan ötürü. Şurada ne varmış? on milyon jeton. Ya genel olarak galiba verdiği ödüller de belli. üç aşağı beş yukarı. bin cevher de buradan aldık. Cevher sayımız da bayağı oldu bu arada arkadaşlar. Takdir edersiniz ki. Seri Alay'da bakalım ne var. Burada da aynı. Ya çok değişen bir şey yok. Turları tamamlayıp devam ediyorsunuz. seksen yedi bin cevherim var ve birazdan bunların birçoğunu harcayacağız izninizle. Hadi bakalım diyeceğim. Ya umarım şanslı olurum. Ee, şansımı yüz üçle açmak istiyorum. Yani günün ilk paketi olacak aynı zamanda, bakalım. Hadi artık ya. Ya bir kere de yüzümüz gülsün diyecektim ama. Ee, yok. Milankovic miydi? yüz beş iken Milankovic Savic yüz beş verdi. Yani bunu çok yapıyor. Genelde verdiği vakit üstünü çok verdiğini görmedim. Takas kısmına gittiğimiz zaman da o kadar çok oyuncu var ki bakın. Şurada değildi ya. Benim uzatma fişi değil. Şuradaki oyuncu takası. Evet burası. Önce şunu bir alalım arkadaşlar.
yirmi milyon jetonluk kısım burasıydı. seksen milyonluk jeton galiba burasıydı. Ya bunda genelde iyi oyuncu vermiyor. Denedik. Çok kez, çok kez kez denedik ama İtalya M D O yüz dört. Juve, bunu biliyordum. Locatelli. Bir yüz dört daha. Yani buradan mümkünatı yok. Belçika M O gene yüz dört. Dekatelere bir kere daha şansımı deneyeceğim. Ya yüz dörtlerin havada uçuştuğu noktada bir tane iyi oyuncu vermemesi çok garip. Japonya. Japonyalı iyi oyuncu yoktu ki zaten. Yok yok. Nakamura mı? Yok abi, Maeda'yı verdi. Ya çok ilginç. Ya bura tuzak gibi bir şey derler ya. Harbiden tuzak. Biz de bu tuzağa her seferinde katılmayı da ihmal etmiyoruz. Hadi bakalım iki bin beş yüzlükler. İlkinden yola gittik. Bir yüz beş vermiş ya. Yani yüz beş Okereke. Arokodare. Bir yüz beş verdikten sonraki geneldeki paketler kötü oluyor. Ama deneyeceğiz abi. Şansımızı denemekten başka çaremiz de yok. Kitiaşvili'ye gittik. Hadi artık ya. Ya bir kere de bir kere de farklı bir şey verdiğini görelim ya. Devam edeceğiz arkadaşlar. Ya olduğu kadar diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yola gittik mi gittik. Arokodare. Artık ne söyleyebilirim ki? Vallahi bir şey demek istemiyorum. Çek Cumhuriyeti stoper yüz iki gen. yüz üç gen Holtz. Ya mümkünatı yok derler ya, harbiden öyle. Ya buranın acaba ikili ikili mi açmam lazım bilemedim ki. Arjantin, Meo, evet. Como'dan bu sefer. Oo, yüz altı gen Nico Paz. bir yüz altı verdi. Ya tüm şansımızı şu an bu arada kullanmış olabiliriz. Nico Paz. yüz altı verme ihtimali bir elli idi. En düşük olandan verdi. Ki burada görünen oyunculardan bir tanesiydi. İlginç. Kaç puan Nico? Şöyle bir bakalım abi. altmış puan Nico Paz. İyi geldi. Bu arada oyuncu takasına geldik yani. Burada Crespo'lar var, Neuer'ler var. Diyelim ki ben ya attım, bunu almak istiyorum. yüz yedi, yüz altı için dört oyuncu. Yok abi ya. Ya bura inanın değmez.
Ya hiç değecek gibi de durmuyor. Şu an bir doksan puanı ya bir yüz beş, bir yüz altı, yüz yediye sirayet eder mi bilmiyorum. Belli de olmaz arkadaşlar. Yani hiç belli olmaz. Vallahi gene yola gittik. Yine bir Arjantin Niko. Ya bir kere verdi ya, bir kere vermez ondan sonra. Bir daha vermez, bir kere vermez ne demek? Bir daha vermiyor. Yani oyunun böyle gıcık bir yönü de var. Denendi. Çok kez denendi. altmış puan yani verdiği max altmış. Abi bu oyuncuya ya bir ilişkin mi var ya E A sürekli aynı oyuncu. Gene vermedi. Sıkıntı yok. Bekleyeceğim biraz daha. Ya bir merak ettim ya. beş binlik deneye ya birden böyle deneyesim geldi. Ya ihtimalini mi arttırıyor merak ettim. Yo. Aynısından iki tane. Allah'ım hapşırdık. Bari buradan ya. Bari buradan ya. Lütfen ya. Brezilya. Sağ bek. Yok. Yok abim yok. Bu da bizim kırk bini harcadığımız video olsun ve kıyıda köşede dursun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani oyun ısrarla aynı oyuncular üzerinden gitmeye devam ediyor. Bizim canımızı sıkıyor tabii ki de bu. Verelim abi. Ne kadar puanımız oldu bakacağız şimdi. Şu an yüz altmış. doksan da orada. iki yüz elli. Total puan bin kırk. bin iki yüz elli desek var yani. Tots Galeri kısmına geldiğimiz vakit yani hangi mevkiden ne oyuncu alacağımız da o kadar iyi belirlemek gerekiyor ki. İşte ben özellikle kendi pozisyonel olarak böyle bakayım. İki stoperimin değişmesi lazım.
İki stoper net değişecek abi. Gene stoperlerden gideceğiz. Yani bu hesaba stoperlerden gideceğiz. Bakacağız abi. Ee, burada yüz yedi stoper var. dört yüz elli. yüz yedi stoper var. yüz yedi gen yani. Öyle diyelim biz. Burada da aynı şekilde baktığımız zaman sekiz yüzlük Van Dijk var. Yine Saliba'yı görüyorum altı yüz. Şimdi stoper gördüm. Lucio bin beş yüz ve Kohler yüz sekiz gen altı yüz elli. Van Dijk'a vereceğim, ona veririm. Açık söyleyeyim. Ve burada da beş yüze Bastoni var arkadaşlar. Bakın ya yüz sekiz gene beş yüz, aslında bir tane buradan alabilirim. Inter'li buradaki beş yüze ya bedava gibi bir şey. O yüzden net şekilde alınması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Bedava abicim, bedava. Ve La Liga Utots. Artık bunlara kaldık. Arkadaşlar çok düşük bir ihtimalden yüz kaç kendi yüz altı gen çıkardık ama daha fazlası gelmedi. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.